Merhaba yükselen burcu, güneş burcu, ay burcu balık olanlar. Geçen haftanın sonunda bir dolunay yaşandı ve bu dolunay sizin arkadaşlık alanınızda, uzun vadeli planlarınızda çok etkili oldu. Grup faaliyetleri, başkalarıyla olan iletişimleriniz bu dolunay sayesinde aslında oldukça olumlu etkilendi. Yengeç burcundaki bir enerji kümelenmesi oldukça zaten canlı. Bu haftada bu canlılık hala devam ediyor. Haftanın böyle başında Balık burcunun son derecelerinde eğer doğduysanız Neptününüz, Güneşiniz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz da buna dahildir. Bu durum sizde bazı sorunlar evet yaratabilir. Hayatınızın içinde bazı karışıklıklar olduğunu hissedebilirsiniz bu hafta. Özellikle romantik bir durum veya geleceğinizle ilgili bazı belirsizlikler olarak da bu durum ortaya çıkabilir. Ancak haftaya girerken ay tabii ki ilerliyor ve Neptün'le neredeyse çok mükemmel bir bağlantı kuruyor olacak. Ardından da Plüto ile bir kavuşum yaşayacağız. Bu özellikle pazartesi günü biriyle sizin için çok önemli olacak bir konuşma yapabileceğiniz anlamına geliyor. Bu bazı konuları daha net hale de aslında getirebilirsiniz. Eğer bir şey hakkında çok emin değilseniz bu konuşma size daha çok güvence verecek gibi ve güvence vererek aslında nasıl ilerlemeniz gerektiğiyle ilgili sizi birazcık rahatlatacaktır. Yengeç burcundaki bu enerji kümelenmesi hafta boyunca sizin için inanılmaz derecede canlı olmaya devam ediyor tabii ki. Jüpiter ve Venüs'le de harika bağlantıları olacak. Venüs ve Jüpiter zaten biliyorsunuz ki şans gezegenleridir. Bu da size belki evden yönetebileceğiniz aslında bir iş kurmak veya ailenizden birinin aracılığıyla belki de yeni tanıştığınız biriyle bir bağlantı kurmak için fırsatlar sunabilir bu enerji. Hafta ilerledikçe tabii ki Güneş ve Jüpiter birleşiyor olacak. Bu da hayatınızda çok daha büyük iyimserlik getirecek. Çok daha iyimser bir bakış açısı getirecek size. Venüs ve Mars hafta sonunda harika bir kavuşum gerçekleştirecekler. Bu da size elbette ki çok güzel şeyler sunacak. Mars fikirlerinizi ve tutkulu ve kararlı bir şekilde ifade etme konusunda sizi inanılmaz destekliyor olacak. Zaten bu haftanın sonunda çevrenizdeki insanlarla eğer bağlantı kurursanız düşündüğünüzden çok daha eğlenceli vakit geçireceksiniz sevgili balıklar. Ayrıca Merkür Yengeç Burcu'nda Satürn'e çok iyi bir açı kuracak ki bu da sizin için sağlam, güvenilir ve gerçekçi ve net bir tavırla görünmenizi sağlayacak. Bu hem iş hayatınızda hem de özel yaşamınızda. Hafta sonunda Satürn burcunuzda evet artık yavaşlamaya başlıyor.
Ve Kasım ortasına kadar da yaklaşık 5 derece gibi geri hareket edecek. Kişisel gezegenlerinizin tabii ki derecesine bağlı olarak bu etkiyi çok net hissedebilirsiniz. Ancak bu durum gerçekten önemli olan şeylere odaklanmanıza ve dikkatinizi dağıtan unsurlardan uzaklaşmanıza çok yardımcı olacak sevgili balıklar. Bu hafta sizin için evet eğlenceli olabilir. Hayatınızda bazı neşeli sosyal etkileşimler evet olabilir. Ancak hafta sonunda biraz daha ciddi bir hava hissedebilirsiniz kendinizde. Satürn'ün de zaten asıl istediği şey hayatınızda gerçekten önemli olan şeylere indirgemek ve daha fazla etrafınızda dikkat çeken şeylere birazcık sizi uzaklaştırmak olacaktır. Bu dolunayın size sunduğu seçeneklerin zaten bir tanesi de buydu. Belki hayatınızdaki bir özel kişi veya herhangi bir ilgi alanı veya bir grup insanla birlikte olma kararı verdiniz. Ancak Satürn sizden bu işleri birazcık daha basit tutmanızı ve kendi önceliklerinizi belirlemenizi istiyor. Yani ne partnerinizin ne gruptaki arkadaşlarınızın değil, sadece kendi önceliklerinizi belirlemenizi istiyor. Bu önümüzdeki 5 ay boyunca da bu geçerli olacak bu durum. Bu hafta balık burçları için evet heyecan verici ve dönüştürücü olabilir. Duygusal olarak çok derinleşebilir, sosyal olarak yeni bağlantılar kurabilir ve geleceğe dair çok önemli adımlar atabilirsiniz. Kendinizi ve çevrenizi evet keşfetmek için bu haftayı en iyi şekilde değerlendirin sevgili balıklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.